Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Haziran Cumartesi İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, yine kalabalık bir İzmir programı var. 95 safkanlı bir 9 koşulu bir program var. Bayağı yeri geldi kalabalık olan yerler var tabii ki. Bugün yine önemli koşuların yer aldığı bir Ankara koşusu var gündüzde. Her iki programımızda yayında arkadaşlar. Geceliği de Belmont Park'ta noktalayacağız. Yine güzel birbirinden çekişmeli yarışları ile. Tabii pazar günü de yine önemli koşuların olduğu Sait Akson ve dişilere ait yine gazi adayların sahneye çıkacağı yarış programı var. Yine kalabalık bir yarış programı, hem de bayağı kalabalık çünkü bence çok güzel bir paraya da ikramiye de sanki gidecek bir görüntüye sahip. En azından biraz da orayı inceleme fırsatı buldum arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu olacağına eminim. İnşallah sizlere de faydalı oluruz diye umuyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, İzmir bugün birinci koşusu 17.15'te başlıyor. Bir Veldan koşusu, şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre çim koşusu ile 8 safkanın da yer almış olduğu bu koşu. Tabii Veldan bir gazi kazanmış bir safkan. En azından bu gazi kazanırken Ahmet Atçı ile de kazandı. Sürprizdi de, bayağı bir sürprizdi. Birollara ait bir safkandı ama maalesef bu safkanın acı bir yarış kaybı <laughs> oldu. Neden diyeceksiniz? Gazi kazandı. Güzel o sürprizini yaptı. Hemen arkasından bir Ankara koşusu muydu? Yanlış hatırlamıyorsam yine fazla bir kalabalık olmayan bir yarışta. Yine Veldan koştu. Yine kazandı. Arkasından kazandı. Ama ondan sonra bir daha yarış kazanamadı. Ve bu yarışın yarış hayatı nasıl bitti derseniz, yani burada diyorlar ya hani 25 yarış içerisinde işte bu kadar ya birinci olacaksın ya bilmem ne olacaksın, bir şartlar dolduracak ya. Veldan o şartları dolduramadı diye diskalif oldu arkadaşlar. Yani diskalif oldu derken yani, doping falan değil. Sadece o 25 yarış, o yarış kazandıktan sonra Gazi'den sonra bir yarış daha kazandı. Arkasından bir daha yarış kazanmadı. Tabelaya girmedi. İşte öyle böyle. Yazık yani, bir Gazi kazanan safkan maalesef 25 yarış boyunca belirtilen şartları dolduramayınca maalesef sahaları terk etti. Tabii tayları koştu ama tayları da tabii onun gibi başarılı bir tay vermedi. İşte Birollar maalesef ülkeye çok güzel atlar yetiştirdiler ama bir koşan atların da bir türlü bakımları, yani bütün Türkiye'ce biliniyor zaten. Bakımları yoktu. Atları kendi haline bırakıyordu. İşte onlar da kendi hallerine koşuyor diye desek herhalde yeridir. Tabii onların adına koşulacak bir yarış, Veldan adına güzel bir yarış olmasını bekliyoruz. Yine birbirinden çekişmeli dişi safkanların yer almış olduğu 8 koşuyla. 7 nolu Moonborn, bir Torok temsilcisi Feyzullah Avcı ile start alacak olan bu Berberoğlu ekürüsüne ait bu safkan uzun zamandan beri güzel çalışmaları ve galopları da bana göre diğer rakipler oranında biraz daha ön planda çıkıyor çalışma olarak da. Ben de o yüzden biraz daha ön plana aldım bu safkanı, 7 nolu Moonborn. Biraz daha ayağına çabuk bir safkan görüntüsünde 7 nolu safkan. Daha sonra 2 nolu Chelsea, bir Power Score temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alacak olan safkan da yine iyi hazırlıklara ve çalışmalara sahip bir isim.
5 nolu Jasper, bir Papa Kren temsilcisi Gökhan Gökçe ile start alacak olan safkanın yine iyi hazırlıklara sahip bir diğer tay. Ve son olarak da 4 nolu Hawaii's Nice Girl, bir Baruli temsilcisi Ali Kaplan'la start alacak olan bu safkanın yine güzel hazırlıklarıyla şanslı gördüğüm bir diğer isim arkadaşlar. 7-2-5-4 benim birinci koşudaki sıralama. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı 5, 4 yaşta Arapların 1900 metre çim koşusu ve 10 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 2 nolu Borax, bu son hafta temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alıyor. İki yarışı arka arkaya çimde kazandıktan sonra bir 35 günlük ara verdi ama çalışmaları gayet tatminkar ve güzel dereceli goloplara da sahip. Yani bu 35 gün ara bence çok iyi olduğun için. Yani normalde zaten bir atın bence yarış koştuktan sonra en az bir 4 hafta hatta 5 hafta da bile ara verirseniz safkan kendini gerçekten toparlıyor. Yani 3 günde 4 günde bir koşan safkanları görüyoruz. İşte bir ay başarılı oluyor. Ondan sonra 2 sene safkandan bir şey beklemiyoruz. Borax ben bugün bank olarak tutuyorum arkadaşlar. Mehmet Kaya'da en azından bu safkan, bu grubun atı pek gözükmüyor. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim koşusu ve 7 safkanın da yer almış olduğu koşu, birbirine yakın safkanların da güzel bir koşusu gözüküyor. Altınoğlu Kara Mehmet'le başlayan bu Kara Beyhan temsilcisi Mustafa Çiçek de bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla biraz daha olsa ön plana çıkan isim oldu. 3 nolu Akabba Göktuğ, bu Kaptan Rio temsilcisi Barış Kurdu'yla start alacak olan bu isim de bu yıla gerçekten flash bir giriş yaptı. Önce ikinci, arkasından birinci ve artan güzel formuyla kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir isim 3 nolu Akabba Göktuğ Barış Kurdu'yla. 2 nolu Hard Float, bir hakim temsilcisi Feyzullah Avcı ile start alıyordu bu daha önce ama bugün Mehmet Kaya'yla start alıyor ve son yarışını kazanan bu isim de yine formda. Ve son olarak da 1 nolu DiCaprio, bir Smart Robin temsilcisi Mertcan Çelik de yine iyi durumda gözüken bir diğer safkan. 6-3-2-1 bu koşudaki sıralama. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 15, 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim koşusu ile ve 12 safkanın da yer almış olduğu koşuda yine birbirine yakın safkanlar bu koşuda var. 5 nolu Bianco ile başlayacağım. Bu Victor Gallup temsilcisi Görkem Özçelik de bu aralar yakalamış olduğu güzel ve etkili formuyla biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 7 nolu Go Cyclone, bir Duty Free temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan bu isim de son dördüncülükten sonra güzel hazırlıklara sahip bir diğer isim. 9 nolu Bone, bir Cardinal Pioneer temsilcisi Atakan Cem Dağ devrinde start alan safkan nihayetinde görmüş olduğu yarışlardan sonra son yarışındaki dördüncülüğü gayet tatminkar. 3 nolu Kral Ömer, bu Luxor temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine son üçüncülükten sonra artan güzel formül ve iyi hazırlıklarla bugünün yine iddialı gözükecek isimler arasında. Tabi son olarak da yine son yarışını kazanan bir Last Exit temsilcisi olan 1 nolu Dubai Grandson. Ali Yıldız da yine şanslı gördüğüm isim. Last Exit'te gerçekten benim baya baya hoşuma giden bir safkandı. Orijin olarak gerçekten bu Dubai Grandson'un baya orijin kuvvetlisi. Yani şu Last Exit Bir Dubavi temsilcisi Velociraptor da zaten Türkiye'de koşmuş güzel bir safkandı. Bu da bir deploy temsilcisi, yani kanatı bayağı iyi yerlere gidiyor. Ben neyse bu fazla <laughs> yerlere girmiyorum. 5, 7, 9, 3, 1 benim bu koşudaki sıralama. Ama bir safkanda yeriniz imkanınız varsa Bekir Mert Mırık ile en altta bomboş kilosuyla start alacak olan 12 nolu Blue Thunder'ı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki koşuya geçelim. 5. koşuya. Yine günün zor koşularından birisi şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çim koşusu ve 5. koşuda 12 safkan arasında koşacak yarışta önceliği 3 nolu Asfar'a vereceğim. Bu Azarax temsilcisine Bekir Mert Mırık ile, evet, kum pistte bayağı başarılı gözüken bir isim. Son dördüncü de aynı. Safkan bir kere çim koştu. O da ilk yarışını tabii hazır değildi Safkan. Başarısız oldu. Gayet normal. Hemen ilk yarışında başarılı olacak diye bir şey yok. Ama ondan sonra ne hikmetse hep kumda koşturunca, kumda biraz daha önde gidince kumda denediler ama bugün bir çark yaptılar. Bir çime bir deneyelim dedi. Bakalım bu çim, safkanı haksızlık etmeyelim dediler. Çünkü orijin olarak baktığın zaman çime bayağı yatkın. Anneden de babadan da aynı orijin. Bence kuvvetli bir safkan. Hazırlık olarak da iyi olunca ben bu 3 nolu Asfar'ı biraz daha ön plana aldım Bekir Mert Mırık ile. 5 nolu Turamhan bir Perfect Storm temsilcisi Muhammed Birbilgin'e start alan safkan da yine artan güzel bir forma sahip. 6 nolu Nuran Hanım bu Papa Clem temsilcisi uygun kilosuyla Erhan Aktu'yla yine güzel çalışmalar ve galoplarıyla ve iyi bir durumuyla şanslı bir diğer isim. Ve 8 nolu King Mars bir Victor Galop temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan da nihayetinde güzel bir form yakalamaya başladı. Kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir diğer isim. 3, 5, 6, 8 bu 4 safkan biraz daha ön planda ama yarış geneline baktığım zaman gerçekten zor bir yarış. O yüzden 2 nolu TD Woman Ali Yıldız'la 4 nolu Jasmi Atakan Cem Dağ devirende ve bir de 1 nolu Love Beauty ile Mehmet Kaya'da bu ayağı biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim isim olur. Ama önce 3, 5, 6, 8 daha sonra 2, 4, 1. Günün 6. koşusuna geldik. Kısa vade 6, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışı 1 ve 5'in ekür olduğu 9 safkanın yer aldığı bu güzel koşuda 2 yarış koşup ikisini de kazanan bu uçan temsilcisi bugün Mehmet Kaya'yla start alıyor. 2 nolu Müslüm Başkan. Ben bu safkanın iyi hazırlıklarla ve kum pisti de çok etkin bir safkan olan bu safkanın en azından bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. Benim banko olarak önereceğim isim oldu. 2 nolu Müslüm Başkan Mehmet Kaya ile. Günün 7. koşusuna geldik. Şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre çim koşusuna ve 12 safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliği 2 nolu Süerdem, bu Berkoç temsilcisi Cemal Paso'yla, bir de 3 nolu Alemin Kralı bu turbo temsilcisi Onur Yıldız da kendi mesafesinde koşuyor. Bu pistte her zaman İzmir'de etkili koşan bir isim. O yüzden bende de biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 2 nolu Süerdem ve 3 nolu Alemin Kralı. Bu iki safkana sığınıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz ama tabii ki yarış biraz SOS veriyor.
Yani korkutuyor daha doğrusu, şöyle söyleyeyim. Eğer buraya 1-2 safkan daha yazabilirim derseniz o zaman şu Altınoğlu Prenses Özgür, bu Uçan Bey temsilcisi Muhammed Bilgin'le son yarışını kazanan 5 nolu Mavi Okyanus'u da Ali Yıldız'a da kuponlara ilave edebiliriz. Ama önce 2-3, daha sonra 6 ve 5 nolu safkanlar. Günün 8. koşusuna geldik. Yine belden koşusu şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre çim koşusunun bölünen bu son ayağında 9 tay arasında koşacak yarışta önceliği 2 nolu Fly Tiffany'ye vereceğim. Bu kaptan Rüya temsilcisi Barış Kurdu'yla hazırlık olarak oldukça iyi durumda ve uzun zamandır bir güzel itinayla hazırlanan safkan bugün el bebek gül bebek yarışa katılıyor. Bence kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir isim. Yani benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 9 nolu Yeni Mela, bir Paco Boy temsilcisi İlker Soyat'la start alacak olan bu isim de yine iyi hazırlıklara sahip ve beyaz bayrak ayna yapabilecek kapasiteye de sahip bir isim, hazırlık olarak bunu gösteriyor. Ve 4 nolu Kankan Baby, bir tane Native One temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu isim de yine iyi hazırlıklarla şanslı gördüğüm diğer isim olacak. 2-9-4 biraz daha ön plana çıkan isimler ama 7 nolu Prenses Dream, bu Kurtel Ekürüsü'ne ait bu Speedy Wolf temsilcisi Mertcan Çelik'le, bir de 3 nolu İlayda Motorok temsilcisi Gökhan Gökçe'yle bu ayağı biraz daha genişletmek isteyenlere önerebileceğim diğer taylar. 2-9-4, daha sonra 7 ve 3. Günün son koşusuna doğru geldik. Handikap 14 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kum yarışına ve biraz kalabalık 16 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda önceliği 11 nolu Arslan Kraliçe'ye vereceğim. Bu Özgünan temsilcisi Mertcan Çelik de bu aralar formunu yükseltmeye başlayan bu isim hazırlık olarak, çalışma olarak da iyi görünen bir isim ve ben de biraz daha ön plana almak istedim. 11 nolu Arslan Kraliçe'yi Mertcan Çelik'le. 9 nolu Bir Sen Defous, bir Sultan Defous temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan'da bu aralar bir kıpırdamalar içerisinde, yani her an geliyor sinyali veriyor. O yüzden gelirse de bayağı bir sürpriz görüntüsü var. Tabii ki yarınki AGF'ler ne gösterecek onu bilmiyorum ama bu safkan bence ihmal etmemek lazım. 12 nolu Fatih'in Gülü, bu Samuray temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alacak olan bu isim de bayağıdır sessiz sedasız ilerliyor ama bugün bir sessizliğini bozabilecek kapasitede bir safkan olduğunu unutmayalım. Çünkü çok uygun grupta start alıyor. 12 nolu safkandan sonra 2 nolu Hürsev, bu Tamerino temsilcisi Kaan Can Gökçe ile start alıyor. Yine iyi durumda, iyi performansta olan bir isim. Biraz rakiplerine oranla ağır kilo olmuş olsa da. Daha sonra da 6 nolu Orki yine son yarışını kazanan bu Saruhana temsilcisi Erhan Aktürk'le yine önlerde şanslı gördüğümüz diğer isim olacak. 11, 9, 12, 2, 6 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama çim yarışlarından sonra bu kum pistte koşacak olan bu safkan da kumda etkili koşabilen bir isim olan onun oğlu Anania. Bu Uçan Bey temsilcisi Müslüm Baydan'da bir de bir nolu Çipçilli, bu Uçan temsilcisi Cemal Paso'yla kesinlikle hata affetmeyecek konumda olan bir diğer isim. Yani 11, 9, 12, 2, 6 önce 10, 1 daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Hemen şablonumuza bakalım arkadaşlar.
Birinci koşu 7, 2, 5, 4. İkinci koşu 2 tek. Üçüncü koşu 6, 3, 2, 1. Dördüncü koşu 5, 7, 9, 3, 1. Daha sonra 12. Beşinci koşu 3, 5, 6, 8. Daha sonra 2, 4, 1. Altıncı koşu 2 tek. Yedinci koşu 2, 3. Daha sonra 6, 5. Sekizinci koşu 2, 9, 4. Daha sonra 7, 3. Son koşu 11, 9, 12, 2, 6. Daha sonra 10, 1. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.